Amma trafik var ya.
<laughs> Biz girdik ya.
Sanki bizi mi bekliyorlardı bunlar?
Evet. Aynı vallahi.
Ha.
Dönemediniz mi?
Döndük döndük. Tam dük Burası tam dükkanın önü ya. Şu araya girelim.
Sola mı?
Aha.
Var mı gelen?
Yok.
Atmışlar çadırını. Oh.
Abi karavanı bırakacağım buraya. Hava iyi oldukça geleceksin.
Değil mi? Bak aşağıda motorcular da var.
Nerede?
Vay, orada sağda.
Ha, evet. Burası Kıyıköy, he?
Yok. Kıyıköy değil.
Ha, burası neydi?
Burası ya, ya, Yalıköy.
Hah, Yalıköy.
Evet.
Yolun sonuna geldik.
Yolun sonuna geldik. Duralım mı, devam edelim mi?
Ee, bir foto fotoğraf çektirip ondan sonra gideriz.
Dönelim mi? O zaman dönelim, güzel bir yere çekelim bu tarafa doğru.
Tamam.
Burası nasıl İbrahim abi?
Uygundur.
Şöyle karşıya doğru.
Evet. Sen park et, ben senin yanına geleyim.
Tamam. Şöyle durayım. Çapraz durayım böyle.
Evet. Çapraz. Tamam, o kadar da değil. Heh.
Tamam.
Gel.
Bak kim var burada?
<laughs> Gördüm.
Gördün mü? <laughs>
Vay devrem. Yaka, yakaladı.
Şuraya çekeyim. Yakaladık. Yakaladık, dur. Ne yapıyorsun?
İyi. Bize bırakalım mı? Biz iki bira içelim dedik ya. Yarış var ya, yarışı kaçırmayalım.
Kaçta?
Yarış başlıyor.
Üçte değil mi?
Evet.
İyi olur aslında ya.
Fark edin istiyorsanız yarışı izleyin.
Tabii.
Nereye çekeceğiz oğlum? Gölge yok ki. Gölge yok ki. Onlar bira içeceğiz diyorlar İbrahim abi.
Biz de maçı izleyelim. Yarışı izleyelim.
Güneşte.
E nerede izleyeceğiz? Gölge bir yer mi bulalım?
Ben bilmem. Ne dersiniz o. İyi hadi. Hadi. Dayıya bak ne çadır yapmış buraya ya.
Merkezdeki hemen bir kahveye girelim çünkü yarış şu an başladı. Zaten yarım saat sürüyor.
Zaten acıkmadık daha ya, değil mi?
Evet. Ama saat üç oldu.
Tam üçü bir geçiyor.
Evet.
Alttan gidecekmişiz.
Sahibinden satılık bin sekiz yüz metrekare arsa.
Baksana villalara abi, İbrahim abi.
Evet, orada satılıklar var.
Güzel villalar ha.
Evet. Ay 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 ay.
Bak bak sana vuracak he, salak.
Nasıl? <laughs>
Ha İbrahim abi sen misin? Ben Uğur'a vuracak zannediyorum.
Uğur, Uğur, Uğur.
Uğur, Uğur'muş, ben arkadaki.
Evet. Uğur'un önünden geçti.
Ama ne kovaladı değil mi?
Yok, önünden geçti. Sonra beni bekliyordu. Ben gazı açtım, kurtardım.
O kadar.
O kadar. Ay. Hı.
Şurada bir kahve var. Şuraya çeksek mi?
Olur.
Bak burada duruyorlar.
Hı hı.
Gel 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 gel. Ha.
Diyor ama araba motora bağlanmadı herhalde.
Olabilir.
Alo.
Evet.
Yok sana demiyorum.
He, bana demiyorsun.
Açılıyor mu dedim, açılmadı.
Açılmadı.
Allah Allah.
Kim arıyor?
Kızım aradı da telefon şey olmadı.
Ha. Kı-
Motora bağlanmadı. Bir açayım kapatayım ben, dur.
Ee, evet, aç kapa.
Uğur abi en arkada.
Evet. Uğur emekli motorcu.
Değil mi?
Evet.
Uğur abi de hemen dayıyı al yanına diye.
<laughs> İş buldu adam dayısını.
Ee,
Ama belki birbirlerine katkısı olabilir.
evet.
Yani sektörden birisi, geçmişi var, eşi dostu var, iş yapabilir belki.
Olabilir.
İş getirebilir, iş paslayabilir. Şimdi de çalışmamaktan sıkılmıştır.
Olabilir.
Yapıştır.
Yol çok bozuk ya.
Evet. Kaçtasın? Kaçıncı vites?
Üç. Üç.
İki, iki, iki. Sonra motor brrrr yapıyor. Sesi geliyor.
<laughs>
Yani tamam torku yüksek falan filan da yorma bence.
Ondan sonra diyorsun ki niye çok yakıyor?
Evet.
Değil mi?
Evet.
Araba gidiyor.
Sıkıntı yok.
Benim interkomu ilk defa bağladığımız yer. <laughs>
Evet.
Buralarda da telefon. Evet, Tiny House'çuya geldik.
Evet.
Koçum benim be, maşallah be. Ne yaptın be? Bayağı çoğalmışlar abi. Şuraya bak.
Evet.
Beh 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 beh.
E, talep var anlaşılan.
Evet.
Vallahi yok arkada abi. Biraz yavaşlayayım.
Yo yo, sen devam et. Gelir o.
Peki.
Yol ayrımına kadar devam edelim.
Tamam.
Nasıl olsa aynı yol. Yol ayrımı bir şey görürsek bekleriz.
Demek ki Uğur abi Rize'ye gitse motoru almaya altı ay sonra gelir abi.
<laughs> O gitmez ki.
Gitmez.
Yani muhtemelen senle ben gideriz.
<laughs> Ne olacak? Gideriz abi.
O uçakla gelir, uçakla döner. <laughs>
Yok, vekalet verir bize abi.
Belki motora biner bir fotoğraf paylaşır.
<laughs>
Şeysi yoktur.
O yol ayrımı falan yok.
Bu yol ayrımı yok ya. Bundan sonra da yolu biliyordur yani.
Olamaz ki.
Bulur bulur.
Adam Gürpınar'a inemiyor Beylikdüzü'nden falan.
Yer değiştirdik Cihan'la.
Tamam.
Ya şeyde eee, ölçüm yapıyorlar ya, durduruyorlar ya. Yoktur, zannetmiyorum bir şey yani olacağını. Zaten trafiği daraltıyorlar orada.